Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. Bir süredir video çekmiyordum. Bunun bir nedeni aslında son dönemlerde, son videomda zaten bahsettiğim süreci yaşadık. Yani özellikle Mars Retro'nun etkileri. Son birkaç haftadır Mars Retro ile Merkür Retro'nun buluşmasını, gezegenlerin geri hareketten ileri harekete dönüşlerini hep konuşmuştuk ve onları şimdi son 2 aydır yaşadık. Ve hala yaşıyoruz. Özellikle Mars Retro'nun etkileri gitgide daha da yoğunlaşıyor hayatımızda. Özellikle balığa geçtikten sonra. Bunlardan biraz konuşacağız. Ama bugünkü ana konu artık hayatımızdaki daha ciddi bir noktaya geçiş. Bu nedir? 20 Kasım'daki Jüpiter'in tekrar Oğlak Burcu'na geçişini konuşacağız. Ve bununla beraber Aralık ayının 14'ünde gerçekleşecek oldukça güçlü bir güneş tutulması var. Onu konuşacağız. Bunlar bize neler getirir, nelere dikkat etmemiz lazım. Bu yıl sonu hareketli geçecek. Bu yılın hani Mart, Nisan'ı çok aratmayacak bu yılın sonu. Ve maalesef 2021 yılı da hani böyle 2020 bitti, 2021 yeni bir yıl başlıyor gibi maalesef olamayacak. En azından Nisan-Mayıs ayına kadar. 2020'de de biz bazı zorlukları yaşayacağız. Şimdi biraz daha geçmişe dönersek, son videomdan beri neler oldu, onların üstünden geçersek eğer, vurguladığımız tema aslında Mars Retrosu'ydu. Önce Koç burcunda başladı. Daha sonra Balık burcuna geçti. Koç burcu ne demiştik? Güvenlik alanımızı, kendi haklarımızı koruyacağımız, bunların ön plana çıkacağı, biriktirdiğimiz öfkenin açığa çıkabileceği süreçlerde. Kendimizi tanımamız için Mars içimizde geriye gitmeye başladı. Ve bu öfkeyi, bu haklılığı ortaya koymak için içimizdeki o biriken tortuları, öfkeyi dışa vurdu. İşte dünyada bunun karşılıkları gözüktü. İşte Azerbaycan'daki savaş gibi, bizim Yunanistan'la girdiğimiz sorunlar gibi. Bunlar Mars Retrosu'nun Koç burcunda gerçekleştirdiği etkilerdi. Daha sonra ise ve şu anda hala devam eden etkide ne oluyor? Mars Balık burcunda hala geri gitmeye devam ediyor. Yani bilinçaltımızda sürekli daha geriye gidiyor. Bizim içimizde özellikle 4 Ekim'den bugüne kadar ve önümüzdeki 10 gün boyunca neyi tetikliyor, ne sizi çok sinirlendiriyor, neye öfkeleniyorsunuz, tahammülünüz hangi noktada dayanamaz hale geliyorsa işte orası sizin kilit noktanız. Sizin orası aslında Vedik astrolojideki düğümünüz.
Bilinçaltı çalışmaları yapıyorsanız ya da olumlamalar yapıyorsanız ya da sadece kendinizi gözlemliyorsanız bu noktalara dikkat edin. Bunlar bizim özgürleşmemiz için aşmamız gereken engeller, çözmemiz gereken düğümler gibi bunları biz düşünebiliriz. O yüzden 4 Ekim'den beri ve önümüzdeki bir hafta 10 gün daha bu süreç devam edecek. Bu süreçte kendimizi gözlemleye devam edelim. Eğer bilinçaltı çalışmaları yapabiliyorsanız, bilinçaltı kodlarını değiştirmek için en iyi süreç. Neden? Çünkü çok derinlerde, çok derinlere kazınmış olan o kodlar Mars'ın bu balık hareketindeki retrosuyla beraber su yüzüne çıkacak. Yani onları temizlemek, tespit etmek, avlamak çok kolay olacak. Bu yüzden bu süreci mutlaka içe dönerek, mutlaka meditasyon yaparak geçirmek gerekiyor. Biliyorsanız uygulamalar yaparak geçiriyor. Çünkü balık burcu spiritüelliği, bilinçaltını, ilahi akışı, akaşik bilgileri temsil eder. Ve şimdi bunların çok güçlü olduğu süreçler. Şimdi bu süreçle beraber bu biterken hepimizin hayatında büyük bir dönüm noktası tekrar geliyor. Neden tekrar diyorum? Çünkü Mart ayında, Mart sonunda gelen bir etki var. Jüpiter Kova burcuna, pardon, Jüpiter Oğlak burcuna, Vedik astrolojide Oğlak burcuna Satürn'ün yanına geçecek ve 27 Mart 2020 tarihinden sonra olan olaylar tekrar gündeme gelecek. Zaten ne olmuştu? Bütün pandemi etkisi 27 Mart'la Haziran arasında olmuştu. Yani Satürn'ün geri gidişiyle durmuştu. Şimdi ne oluyor? Tekrar aynı etki, yani Jüpiter'le Satürn Oğlak Burcu'nda direkt harekete başlıyorlar. Onun için Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yaşadıklarımız hem dünya olarak hem kendi içimizde hem çevremizde yeniden gündeme gelecek. Bunlar birebir aynı kopyalanmış olaylar gibi değil ama aynı etki, aynı akış, aynı enerji tekrar geldiği için biz benzer sonuçları beklememiz gerekiyor. Ben bütün videolarımda söylemiştim. Haziran ayındaki Jüpiter ve Satürn'ün geri gidişiyle pandemi etkisi duracak. 20 Kasım'dan itibaren tekrar güçlenerek geri gelecek. Ve sadece pandemi değil bu sefer. Çünkü Vedik astrolojideki Daşa sistemine göre Türkiye'nin Daşası da, ben bütün eğitimlerimde bunu anlatıyorum. Eğitimlerde hep konuştuğumuz bir konudur. Türkiye 2000 yılından 2020 yılına kadar çok iyi bir Venüs daşası yaşadı. Bolluk, bereket çok güzeldi Türkiye için. Ama 2020 Şubat'ı ile beraber biz Güneş Daşa'ya geçtik. Ve Güneş Daşası Türkiye'nin haritasında bazı zorluklar çıkartacak. Özellikle çocuk evinde olduğu için çocuklarla ilgili. Hep biz yorumluyorduk çocuklarla ilgili bu kadar uzun sürecek ne çıkabilir diye. Pandemi çıktı. Bunu geçen sene sonunda hep konuşuyorduk. Şimdi bu daşanın altında Bunun yine zor bir dönemi olan Güneş'in altındaki Mars alttaşağı yaşayacağız ki Mars da bizim haritamız için düşmanları ve rakipleri temsil ediyor. Bunların bizim güvenlik alanımıza ihlalleri söz konusu. Bu ne demek? Bu çatışma olabilir, bu terör saldırıları olabilir, bu depremler olabilir. Diğer transit etkileriyle beraber yorumlarsak. Bu nedenle 20 Kasım sonrası Jüpiter'le Satürn'ün Türkiye'nin 8. evinden transit geçişi, Güneş-Mars altdaşasına geçişimiz bizi yine Nisan-Mayıs ayına kadar zor bir sürecin beklediğini gösteriyor. Nisan sonuyla beraber Jüpiter'in Kova'ya geçişiyle bu zorluk etkisi duracak. Çok daha iyi bir süreç başlayacak. Yani bugünlere göre çok daha iyi bir süreç başlayacak. Şimdi bu dönemde biz nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle 20 Kasım'dan sonra Oğlak vurgusu yine çok aktif olacak. Satürn'ün Oğlak Burcu'ndaki transiti zaten sorumluluklarla alakalı. Hepimizin çok güçlü sorumluluk almamız gereken konuları var. Haritamızda Satürn ve Jüpiter Oğlak'ta hangi evinizde buluşuyorsa o ev konusunun sorumluluğunu mutlaka hemen almanız gerekiyor. Almazsanız sonuç pandemi gibi olur hayatınızda. Sorumlulukları aldığımız zaman etkiyi biz hafifleteceğiz. Şimdi ne oldu? Nisan, Mayıs, Haziran'da ilk pandemi çıktı. Bunu hazırlıksızlık, bunun sorumluluğunu almakta geciktik. O yüzden de etkisi, vurucu tarafı çok daha güçlü oldu. Ama şimdi bu arada dünyadaki her ülke farklı olmak kaydıyla bazı sorumlulukları üstümüze aldık. Yani burada üstüne alan tabii ki başta hükümet, yönetim ama hepimiz kendi hayatında kendi sorumluluklarımızı alıyoruz. O yüzden pandemiyle ilgili evet 20 Kasım'dan sonra işler kötüleşecek ama sorumluluklarımızı Nisan, Mayıs, Haziran'a göre daha çok aldığımız için büyük ihtimalle ekonomik sonuçları ya da kısıtlamaları ilk kadar olmayacak. Ama etki aynı etki. Vakalar zaten artıyor. Artacağını hep söylemiştik. Daha da artacak. Özellikle 20 Kasım'dan sonra tabii bunun fiziki gerçekleşmeleri büyük ihtimalle grip mevsimi olacak ama 20 Kasım'la beraber bu etkiyi biz yaşıyor olacağız. Hepimizin hayatında gidip tekrar bakın kendi hayatınızda. Nisan, Mayıs, Haziran'da yani 27 Mart'la aşağı yukarı 20 Haziran arası ne yaşadıysak ona benzer etkiler tekrar gelecek. Çünkü aynı evimizden, aynı dereceden, aynı gezegen enerjisi transit geçecek. Bu 20 Kasım'dan sonraki süreç Bütün dünyada büyük bir dönüşümü getirecek. İşte hepimizin kendi hayatında hangi evinden transit geçiyorsa orada yeni bir başlangıç yapacağız. Bu bizim eş evimizden mi geçiyor? Evlilik evimizden mi geçiyor? O zaman ya evliliğimiz dönüşecek ya eşimiz dönüşecek ya da ilişki bitip farklı bir boyuta geçecek. Kendi evimizden geçiyorsa, yani birinci evimizden, yükseleninden geçiyorsa ne olacak? Bizim değişmemiz gerekecek. Yeni bir başlangıç getirecek hayat bize. O yüzden dikkat edin. Astroloji biliyorsanız transitin hangi evinizden geçtiğini bulabilirseniz o ev konuları sizin birinci önceliğiniz olacak. Ne zamana kadar? Nisan sonu Mayıs başına kadar bu konularda mutlaka sorumluluğu alın. Çünkü bu yerleşimin tetiklenecek konular uzunca süre hayatımızda olacak. Eğer sorumluluğunu alırsak çok daha iyi sonuçlar alacağız bu süreçte. Şimdi ilk tarih onun için 20 Kasım. Ekonomiye de bakın, borsalara bakın. 20 Kasım yaklaştıkça Mart ayındakine benzer hareketler yaşamaya başlayacağız. 20 Kasım'dan sonra en kritik, bu yılın en kritik tarihi 14 Aralık. 14 Aralık'ta ne var? 14 Aralık'ta güneş tutulması var. Oldukça güçlü bir güneş tutulması. Neden güçlü bir güneş tutulması? Hem gerçekleşeceği burç Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Hem de bu sefer yanında farklı gezegenler de var. Normalde güneş tutulması yeni ayda oluşur. Güneşle ayın Rahu ve Ketu aksında sıkışmalarıyla gerçekleşir. Rahu Ketu bunlara, Güneş ve Ay'a çok büyük zarar verdiği için dünya üstündeki koruyuculukları ortadan kalkar. Mitolojik olarak böyle bir şey var. O yüzden tutulmaların iyi olmadığı düşünülür ki gerçeklik payı var bunda. Şimdi Güneşle Ay dışında Merkür ve Venüs de bu sefer bu aksa giriyor. Ve Akrep Burcu'nda olduğu için bu tutulma Ayın düşüşte olduğu, Ayın en sevmediği burçta gerçekleşecek. Bu neyi getirecek? Özellikle Ay ile Ketu'nun Akrep'te birleşmesi çok derin korkuları ortaya çıkartacak. Merkür ve Venüs zarar görecek. Özellikle Merkür çok yakın derecede olduğu için tutulmaya çok ağır zarar görecek. İletişim, elektrik, bilgisayarlar, teknolojik altyapılar, teknolojiyle ilgili her şey en azından 13, 14, 15 ve 16 Aralık tarihlerinde oldukça riskli. Ne yapmamız gerekiyor? Yedekleme yapabiliriz bilgisayarımızdaki bilgileri. Zaten bu süreçte çok fazla elektronik eşya almamak gerekiyor. Zaten şu an Merkür Retro. Burada hiç almamak gerekiyor.
Aralık ayında da belirttiğim tarihlerde sorunlar yaşayabiliriz. Onun için kendimizi yapacağımız işle ilgili güvence altına almamız gerekiyor. Mail atarken dikkat edin, konuşurken dikkat edin, iletişim kururken dikkat edin. Çünkü bu sefer Venüs de bu işin içinde olduğu için sevgi tarafı da zarar görecek. Sevgi de etkilenecek. Belki Merkür'ün hatasını Venüs düzeltme şansı varken bu sefer yapamayacak onu. O yüzden özellikle Venüs'le Merkür yan yana geldiği zaman ilişkilerimizdeki iletişime çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle de eşimizle ve sevdiğimiz kişilerle. Çünkü bu sefer buradaki tutulma bu konulara zarar verecek. Şimdi bu iki konuyu üst üste getirirsek, benim hani çok da uzatmayacağım bu videoyu. Artık bugünden sonra yavaş yavaş temkinli moda geçmemiz gerekiyor. 20 Kasım'la beraber tekrar aslında yaz tatili bitiyor ve tekrardan okula geri dönüyoruz. Ve 20 Kasım'la başlayan bu süreç Mayıs ayına kadar devam edecek. Yine ara ara farklı etkiler gelecek tabii ama özellikle dediğim gibi Aralık ayında Türkiye'nin daşası, bu dünyadan bağımsız. Bizim hepimizin kendi haritaları var, kişisel haritaları. Ülkemizin de bir haritası var. Ülkemizin gelecek analizi için bunu söylüyorum. Güneş, Mars daşası oldukça sert geçecek. Bu yönetimsel sertliklerde olabilir. Yönetimin sertleşmek zorunda olduğu bir dünyada olabilir. İşte Nisan, Mayıs, Haziran'daki gibi. Silahlı, bu askeri bir, yani silahlı çatışmalar, terör saldırıları ya da bu noktaya getirilen anlar olacak. Yani en azından stres ve gerginlik had safhaya yükselecek. Ne zaman? Özellikle 14 Aralık'tan sonra Şubat sonuna kadar bu etkiyi biz en güçlü şekilde yaparız. Mart'la beraber sakinleşmeye başlayacak. Mayıs'tan sonra artık özellikle Jüpiter'in Kova'dan Kova burcuna geçişiyle beraber özgürlük alanımızı genişletecek bir süreç başlayacak. Ama Mayıs ayına kadar 2021 yılı da 2020'nin bir uzantısı, devamı gibi hayatımızda olmaya devam edecek. Benden şimdilik bu kadar. Ben yine böyle ara ara önemli gelişmelerde sizlerle yorumlarımı, bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.